Benim kim olduğumu soruyormuş resmi kimliklinin biri. Ne kanunsuzun paşasıyım, ne düzenbazın maşasıyım. Sormana gerek yok, yerim yurdum belli. Aynı adreste tek başımayım. Sen çaresizlik nedir bilir misin? Kolun kanadın kırıldı mı hiç? Sürgün yedin mi? Yandın mı? Yakıldın mı hiç? Ben onurlu sevdaları, soylu davaları iyi bilirim kardeş. Kendime hakim olamam bu yüzden Ağlarım bazen deli deli Ağlama güzeldir gözümün zeli İftiraya uğramış kader mahkumlarının dert yoldaşıyım Sonu ölüm olsa da haksızlığa boyun eğmem Çünkü ehl-i sevdasıyla doludur ruhumun temeli Güneşin karardığı, suyun kendinden utandığı gün Kerbela'da şehit olan herenlerin mezar taşıyım Zamansız bir sevdayım ben. Gönül kapım belli değil. Belli değil. Amansız bir davayım ben. Yer mekanım belli değil. Belli değil. Gülgürüne benzer yüzüm mahmurlanmış iki gözüm Nerede nasıl bulur ölüm ecel günüm belli değil Nerede nasıl bulur ölüm ecel günüm belli değil Yüreğimiz, fikrimiz memleket kavgasında, elimiz, ayağımız ekmek davasında. Doğru oturup doğru kalktık bu hayat masasında. Ben onuruyla yaşayan halkların insanlık savaşıyım. Düşünceme sığmayan düşüncelerim var. Cümlelerimi tamamlamayan hecelerim, gündüzüme küsmüş gecelerim var. Ben yavrusunu yitirmiş annenin telaşıyım. Sen ölen sıcağında toprağın üstüne bağdaş vurup, Soğan kırdın mı? Ekmek kokusunu bilir misin? Buğday tarlalarında türkü söyledin mi hiç? Emeğini helal kazanan emekçinin kardeşiyim ben. Bozkırlarda, Çarşamba'da, Elazığ'da, Diyarbakır'da, Erzurum'da, Mardin'de, Bafra'da, Sivas'ta, Malatya'da, Harran'da, Çukurova'sında, Pazarcığın pamuk tarlalarında ter döken hırgatların bulgur aşıyım ben. Haktan bulsun söz edenler bir derdimi yüzettiler, ettiler, bin ettiler Baharımı güz Yazım kışım belli değil, belli değil Sölgürüne benzer yüzüm, mahmurlanmış iki gözüm. Nereden asıl bulur ölüm? Ecel günüm belli değil. Nereden asıl bulur ölüm? Ecel günüm belli değil gülgürüne benzer yüzüm mahmurlanmış iki gözüm nerede nasıl bulur ölüm ecel günü